Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu ses kaydını yapmamdaki amaç kesinlikle kimseyi hedef olarak değil, almadığım gibi göstermek gibi bir de niyetim yoktur. Yalnız son zamanlarda olan bazı şeyleri benim bilmem bir şeyi değiştirmiyor. Bazen de bilinmesi gerekenleri bilinsin diye kaydediyorum. Yayınlayacağım yer yeni demiyorum. Zaten geçmişte de aynı isimle devam ettiğimiz için Geçmişten Geleceğe Işık grubumuzun hani bir atasözü var ya, atı kurt yediyse yolumuzu da mı yedi diye. Hani bazı siyasi partilerde de bir alternatif A planı, B planı gibi bir programları oluyor. Yani o konulara da fazla daha doğrusu girmek de istemiyorum ama ister istemez bu ses kaydını bu kadar zaman sonra yapmamdaki amaç ise bazı şeyleri sinirli olarak söyleriz. Birileri kırılır. Yine bir atasözünün ata atayım derken ite değer, ite atarsın insana değer sözüyle bağdaştırdığımız için bu zamana bıraktık. Kesinlikle ve kesinlikle kimseyi hedef almak gibi bir niyetimiz yok. Artı son zamanlarda biliyorsunuz ki bizim Geçmişten Geleceğe Işık grubumuzun 10 yıl önceden bir kurulmuşluğu vardır. Kuruluş aşamasında bazenlerinin bildiği, bazenlerinin bilmediği Hasan Turhan arkadaşımızla beraberdik. Ne gariptir ki o zamanın şartlarında Hasan kardeşimiz de biraz elektrik, elektronik mevzuatlarına uygun olduğu için ona bir derdimizi açtık. O zaman da ben hastanedeydim zaten. Dedik ki kardeş ne yapabiliriz gibi bir şey sorduk. Beraber ortak karar verip geçmişlerimizle alakalı bir grup düşündük. Grubumuzda ilk etapta geçmişlerimizin resimlerini, işte lakaplarıyla beraber olabilir. Ne bileyim, geçmişlerimizi anımsayacak bir şeyler koyalım diye düşünmüştük. Hatta o zamanlar belediyemizin bir çalışması vardı. Mezar taşlarını internet sayfasında yayınlıyordu. Ve çok da ilgimi çekiyordu. Bazı hastanedeki olmam hasebiyle de Allah razı olsun Hasan kardeşimiz de şunu söyledi. Ben bunun delaletinde bir grup yapabilirim. İşte ne yapmamızı istiyorsak oradan yaparız gibilerinden. Evet, o gün o Hasan kardeşimiz bir grup yaptı. Kendi telefonundan da yaptığı için yine şimdi teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Bazı arkadaşlar bunu bile anlamıyor ama neyse ben yine söylüyorum. Kendi telefonundan ondan yapıldığı için ya da onun bilgisayarından yapıldığı için IP adresi, IBAN adresi mi diyorlar, Gmail adresi mi neyse, biz öyle bir şeyler ben bilmiyordum daha doğrusu. Hasan kardeşimizin üzerindeydi. Ve biz bu grubu yaklaşık 10 yıl devam ettirdik. Neyle devam ettirdik? Hasan kardeşimizin o andan sonra grupta gören var mı bilmiyorum. Ben çoğu zaman arayıp beni bir kere dahi olsa, bir kere dahi olsa 10 yıl içerisinde ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, bir sıkıntı var mı, bir sorun var mı ya da biz ne yapabiliriz diye kendisine sorabilirsiniz. Hatta çok ısrar ediyorsanız ben yemin dahi edebilirim ki yemin etmeyi seven birisi değilim. Sorun olmuş mu olmamış mı? Benim üzüldüğüm nokta sadece ve sadece şu: 10 yıl sonra kalkıp gelip devam etmekte olan ve güzel şeyler yapan sırf IP adresi onda olduğu için bu grupta böyle bir şeyler yapılmayacak. Neymiş efendim? Karakoldan çağrılmış. Vay efendim şöyleymiş, böyleymiş. Şimdi kusura bakmayın ama bu bir çocuğu bile inandırmaz. Yani bunlar benim aslında çok zoruma giden şeyler. Milleti farklı yönlere yönlendirmenin bir anlamı manası yok. Yakup abimiz sağ olsun belli bir zamandır bu grubumuzda hizmet etmekte. Kendisine teşekkür ediyorum. Defalarca da görüşüyoruz. Hatta son zamanlarda görüştüğümüzde ve onun söylediğiyle benim söylediğim arasında hiçbir fark olmadan kendisinin söylediğini buradan söyleyeyim, isterseniz de ona teyit ettirin. Dedim ki ben ona, abi hayırdır, bir sıkıntın bir sorunun mu var? Yok dedi, ben kendi profilimden bir şeyler yapmak istiyorum dedi. Bundan normal olmayan hiçbir şey yok. Ben dedim ki abi bizim üzerimize düşen bir vazife varsa senin yapmış olduğun güzel şeylerin arkasında oluruz. Buna Yakup abinin irtibatlı halimiz. Hani bir sıkıntı varsa da çözelim. Yok dedi ya, bu saatten sonra böyle böyle. Hatta bir yazı yazdı. Bu saatten sonra diye bir yazı yazdı. Görüştük. Dedi ki olmak istemiyorum o grupta. Sorduğumuzda bana bir gerekçe sunmadı. Farklı gerekçeler geldi mi? Geldi. Halbuki bir ben değildim. Bizde mesela bir Mehmet Pamuk kardeşimiz var. Bir Fatma Ünlüler Hoca Hanım var. Bu bizim aynı anda Dua Kervanı'nın da başkanı.
Şimdi hiç etkisi, hiçbir faydası, Hasan'ın şu faydaları da oluyordu. Bunu da demeden geçemiyorum. Gruba gelip yeni gelen arkadaşlara hoş geldin diyordu. Bak bu iyiliği de oluyordu. Ama grup onları yapmıyordu. Biz dedik ki geçen günde bir gün bu grup birinci sınıftaydı 10 yıl önce. Şu anda 10 yılda nereye gelmek istiyorsa belki biz oraya getiremedik ama bir şeyleri kat etti, geldi. Şimdi arkadaşların gerekçesini soruyoruz. Diyoruz ki tamam, IP adresi sizindi. Haliyle sanal ortamda da IP adresi kimdeyse ip onun elinde demek gibi bir şey. Ne yapacaksınız ya da ne yapmanız gerekiyor, ne yapmamız lazım? Dediler ki geçmişten geleceğe eski resimleri paylaşacaklar. Ben de saygı duydum. Dedim ki pekala, son zamanlarda da paylaşılıyor ve takip de ediyorum. Bizim geçmişten geleceğe arşivinin resmini yayınlamakla bir yere varılmıyor. Zaten şu andaki kullanmış olduğu resimlerin %90'ı arşivdeki resimler. Ben kullanmasın demiyorum, kullanılsın. Ben ona bile titizlik gösterip resimleri bozmadan, pikselini bozmadan, çok o kadar yaklaştırıp her tarafını yazı yapmadan yayınlamaya uğraşırdık ama sıkıntı değil. Arkadaşlar böyle bir yola baş koymuş. Biz de dedik ki tamam, biz bunu eleştirmiyoruz. Allah yolunuzu bahtınızı açık etsin. Ha, o zaman şöyle yapın dedik. Biz geçmişten geleceğe ışık grubunu kurarken şöyle de bir düşüncemiz vardı. Allah razı olsun dua kervanımızın bize vermiş olduğu manevi destekle alakalı geçmişlerimizi yad etme babında her ay sonunda belirli miktarda geçmişlerimiz için yapılması gereken duaları, hatimleri vesaire gibi bunlarla ilgileniliyordu. Şimdi ilgilenilir, ilgilenilmez bilemem. Yalnız arkadaşlar resim yayınlayacaksa ben sadece derim ki arkadaşlar madem resim yayınlayacaksınız grubunuza uygun bir isim bulun. Resim mi yayınlarsınız, ne yayınlarsınız bilmiyorum. O grubun amacı belliydi. Belli bir zamana kadar da belki size bir çığır tepmiş olabilir. Hani derler ya, karda bir iz aç, arkandan gelenler rahat yürüsün. O izi doğru kullanırsanız amenna ve saddakna, ama yoldan çıkarsanız Allah bunu pekala biliyor. Niye böyle diyorum? Şimdi şöyle bir şey, Kıtmir sadece bir köpekten ibarettir neticesinde ama bize çok şey anlatır. Neyi anlatır? İyi insanlarla olursan Allah köpeği bile cennete koyar der. Bunu anlayabiliyorsak bizim niyetimiz buydu zaten.
Hiçbir zaman o programda biz canlı yayın açmadık. Hatta canlı yayın açmak tamam güzel olabilir ama o kadar milletin önünde sigara içen, sigarayla şöyle böyle bir programda da geçmedik. Şu andaki ses kaydımda bile ben kendimi ekrana koymak istemiyorum. O kadar milletin önünde ola ki insanlık halidir. Edeben bir yanlışlık yapmama babında. Bu arkadaşlarıma teklifimdir bu. Grubun ismini değiştirebilirler. Biz yine kaldığımız yerden kalmadık. Elhamdülillah da aslında bizde şöyle bir şey vardı. Ben elimi ayağımı çekmiştim. Hiçbir şey de yapmayı da düşünmüyordum. Niye? Bir zamanlar köyümüzün çok değerli bir insanı vardı. Adem hocamız. Bu hocamız köyde birçok insan üzerinde hakkı var. Biliyorum bunu. İnsana yatırım yapan elle gösterilecek tek kişilerden birisi diyebilirim. Ona bizim insanlarımız hep kötü gözle, hep yanlış şeylerle bakıldı. Ben o zaman şunu anlamamıştım. Ya acaba neden bunu onu yapıyorlar? Bunun nasıl bir şeysi var ki diye düşünürdüm. İnan son zamanlarda Adem Hoca'ya, değerli büyüğüme, Allah gani gani rahmet eylesin, adına üzüldüm. Oysa yine söylüyorum, birçok insani yatırımda onun eli var. Biz de dedik onun gibi olamasak da İbrahim Aleyhisselam'ın ateşini söndürmeye giden topal bir karıncanın ağzındaki su İbrahim Aleyhisselam'ın ateşi söndürmeyeceğini bilmesine rağmen dediler ki nereye gidersin? Dediler ki ateşi söndürmeye gidiyorum. Senin ağzındaki suyla o ateşin sönmesi mümkün mü? Dedi ki yolumuz belli olsun, yolumuz. Biz de diyoruz ki bizim yolumuz belli. Elhamdülillah sapmadık, dönmedik, dönmeyeceğiz. Ama ve lakin bize bazı yakıştırmalar yapmış olabilirler. Kötü söz sahibine aittir. Geçenki canlı yayında bana yakışmayan bir üslupla bir şeyler söylemişim. Söylediğim kişiden değil, dinleyenlerden, kayda değer dinleyenlerden özür diliyorum. Bana bir kişi onu hatırlattı. Kendisinden de özür diledim. Onlardan da özür diliyorum. Ama söylediğim sözlerden o an için zaten o yüzden dolayı biraz bekledim. Hala da beklemekteydim.
Anladım ki daha beklemenin, durmanın bazı şeylerde yeri yok. Çünkü yapılması gereken o kadar çok şey var ki bazı arkadaşlarımız Allah razı olsun arayıp ya böyle böyle şu yapılması gerekiyor, bu yapılması gerekiyor diye bizim şu an için grubumuzda yani yönetim olan arkadaşlardan Mehmet Pamuk kardeşim olsun, Allah razı olsun ondan. Fatma hocam için olsun, Şaban Yüksel kardeşim için olsun. Hepsinden Allah razı olsun. Adamlar helal olsun. Bazı şeyleri görüp gözetiyor. Bizim için çokluk pek önemli değil. Çok değerli bir, şu anda kendisi emniyet müdürümüz olur. Bir söz söylemişti bana. Demişti ki Hulusi, ben köydeyken bizim Nenezi Dağı'nı bütün dünyadaki dağlardan büyük zannederdim dedi. Ben güldümdü. Maalesef bazı arkadaşlar Nenezi'den dışarıya çıkmak istemiyor. Biz diyoruz grup belli bir yerlere geldi artık. Nenezi'yi aştı, bazı yerlere gidiyor. Kabul etmediler. Sadece resim yayınlayacak dediler. Biz de saygı duyduk. Hatta hala da sözümüzdeyim. 10 yıl önce ne söylediysem hala arkasındayım. Dönmedim, dönmeyeceğim. Niye dönmeyeceğim? Doğru bildiğim yol üzerinde yürüyeceğim. Büyüklerimiz der, doğru bildiğin yol dikenlidir, ayağını seven varsa gelmesin. Dikenin üzerinde olan bir gül vardır. Güle sarılayım derken dikeni tutarsın, canın acır. Evet, bazı yerde bizleri canı acıyor ama acıtanların değersiz olduğunu bildiğim için kendime sıkıntı vermiyorum. Allah yollarını açık etsin diyorum. Evet, grubumuz yine devam edecek. Neyle devam edecek? Arkadaşların şöyle bir zaten gayesi olduğunu falan da düşünmüyorum. Bizim isim bile şu anda geçmişten geleceğe olarak değişilmiş herhalde. Fark etmez. Daha bak farklı yönlere değiştirebilir. Biz grubumuzu hazırladık. Geçmişten Geleceğe Işık grubumuz. Hatta onun bölümüne parantez içerisine anı koymuştuk. Anı da bir rahmetlinin yanında yaşayan varsa onun ismini anı olarak, yani onun anısı olarak kalsın diye anı ismini koymuştuk. Ama artık neye kendine uygun görürler bilmiyorum. Bizim yapmış olduğumuz bazı şeyler var. Hatta resme de koyacağız aynı şekilde ki bir tanesi çıkıp da diyemez ki ya arkadaş bu grupta biz de vardık, biz de bir şey yaptıydık derse bu grubu hemen onlara o anda devredebilirim. Bu kadar da iddialıyım ki yoktur. İnkar etmiyorum. Bir tane programda Yakup abinin vardır. Madde, manevi olarak Hasan'ın yine yok. Yakup abimin şurada var. Hakkını yemiyorum. Bir şey oldu muydu? İlk soracağım kişi köyde Yakup abiydi. Çoğu zaman müsait oluyordu. Çoğu zaman müsait olmuyordu. Tabii Yakup abinin konumu itibariyle de biz ondan çok şey istememiz kendisine eziyet olacağını, meziyet olacağını bildiğimiz için isteyemiyordum. İsteyemezdik de zaten. Ama Allah razı olsun abi şöyle yapılacak dendiğim anda gücü nispetinde bir şeyler yaptı. Ondan bir benim sıkıntım da yok. Benim tek sıkıntım keşke Yakup abim de hani ayrılmadan önce ya da gitmeden önce ya bak böyle böyle bir şeyler yapalım ya da biz böyle böyle bir şey düşünüyor deseydi. Özellikle de Yakup abiyi aradım. Hasan'ı aramadım, açık konuşuyorum. Yakup abiyi aradım. Bu sitemkar yazının altında bir şey mi var abi dedim. Yok dedi. Ama baktım haklı olarak grubunu devam ettirebilirdi. Grup kurabilirdi. Zaten biz bu zenginlikleri bir şekliyle kabul edemiyoruz. Keşke kabul etsek, o kadar zengin bir yer oluruz ki. Çünkü askeriyede bile bir sinsele vardır. Der ki onbaşı, yüzbaşı, binbaşı, bunlar hep baştır. Başını bulursun, altını bulur. Başını bulursun, altını bulur. Ya böyle birkaç tane grubun olması ne gibi kötülük olabilir bilmiyorum. Yarın birileri çıkacak. Ya bu köyde de amma çok grup var. Hangisine gideceğimizi bilmiyoruz. Vallahi sen bal gibi de biliyorsun da sırf laf olsun diye konuşuyorsun diye düşünüyorum. Niye? Başka gruplara girerken hiç bir kişinin sayfasını aç, belki onlarca, yüzlerce grupta üyeliği var. Yani kendi köyüne bu kadar değer veriyorsan kardeşim zaten bunu senin söylemene gerek yok. O yüzden sizlere fazla tutmayacaktım. Biraz uzun oldu. Hakkınızı helal edin. Evet, yeni grubumuzda Allah nasip ederse yine bizim yeni yönetimimiz, ben, Mehmet Pamuk kardeşimiz, kardeş grubumuzun değerli yöneticisi Fatma Ünlüler, alemimizin kızı ve Şaban Yüksel kardeşimizle güzel programlar yapmayı hedefliyoruz, düşünüyoruz. İsteyen burada kalabilir, isteyen ayrılabilir. Kimse kal ya da git demiyoruz. Biz iyi insanlarla beraber olmaya ehemmiyet verdik. İyi insanlarla olup iyi insanların gittiği yere talibiz. Rabbim bizi iyi insanlardan edip kendisine kul, Habibine ümmet eyleyenlerden eylesin. Ha, bu bir sitem konuşması değildir. Bu bir sadece bilgilendirmedir. Ondan dolayı da kimseye kızmıyorum. Ha, kızdığım noktalar var mı? Vardır. O da nefsanidir zaten. Nefsani olduğu için bu benim kişisel sorunum gibi oluyor. İnan samimiyetimle söylüyorum.
Söylenmesi gereken o kadar o kadar çok şey var ki bunları bile söylerken içinden cımbızla çeke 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 söylüyorum. Çok merak edip ya arkadaş biz de bu grupta olmak istiyoruz ya da olmamak istiyoruz ya da şunu öğrenmek istiyoruz ya da biz ne yapabiliriz diyen birisi olursa da şayet, evet, grubumuz her fikre açıktır. Sadece açık olmadığı şey iftiraya, yalana, bir de şuna özellikle ve özellikle söylüyorum. Bizim grubumuz, baştan da aynı şeyi söyledim. Şimdi hala da 10 yıl önceki söylediğimin aynısını söylüyorum. Grubumuz ne herhangi bir kişinin güdümünde, ne herhangi bir kişilerin güdümünde, ne herhangi bir topluluğun güdümünde, ne herhangi bir cemaatin güdümünde, ne herhangi bir siyasi partinin güdümünde, hiçbir şeyin altında değildir. Hiçbir konumunda yani bazı arkadaşlar diyor siz falana alternatif misiniz? Kardeş, biz hiçbir şeye alternatif alternatif değiliz. Biz düzüz. Biz yapmamız gereken Allah rızası doğrultusundaki işleri arkadaşlarımızla istişare ederek kim ne kadar ne yaptıysa iyi yapanı tebrik, kötü yapanı da tenkit ederek yolumuza devam etmek istiyoruz. Ha, bizimle olandan da olmayandan da Allah razı olsun. Sizleri emanetçinin en sağlam olanına Rabbime emanet ediyorum. Bazı içinde yanlış konuştuğum, yani yanlış telaffuz ettiğim ya da sizlerin yanlış anlamasına sebebiyet verdiğim bir şeyler varsa yanlışlar bana aittir. Siz iyi anlayanlardan olun, anlayanlardan olun. Bizim Türkçe, benim Türkçem daha doğrusu, Türkçenin suçu yok. Anlatımı bu kadardır. Bu arada programa, yani ses kaydına son verirken sizlere değerli kardeşlerim, beraber yol arkadaşlarım, hiçbir zaman kimseyi, yola çıktığım insanları yolda bırakmadım. Bırakmam da mümkün de değil. O hususta bazı arkadaşlarım mutmain olsun. Mehmet kardeşimiz, Fatma bacımız, Şaban kardeşimiz, Rabbim bundan sonraki beraber gideceğimiz yolda yolumuzu hayırlı eylesin inşallah. Dua ve desteklerinizi bekliyoruz. Dua desteklerinizi bekliyoruz.
Şimdi bir söz vardı ben çok sevdiğim ve son zamanlarda hani ustanın köşeye taşı koyduğu gibi yakıştı derler ya, Allah kulum desin, kul ne derse desin, kasabamızın ilk girişindeki çeşmede yazan bir yazı. Çeşmenin üzerindeki yazı derken arkadaşlara bir hatırlatma yapayım. Gerek çeşmede gerekse hatta geçen yılki Geçmişten Geleceğe Işık Grubu ve muhtarlığımızın beraber organize ettiği programdaki afişlere bakarlarsa hiçbir katkıları olmadığı halde isimlerinin yazılı olduklarını görürler. Kimseyi ayırt etmeden isimlerini yazdık. Bize diyorlar bazı şeylerde bizim ismimiz yoktu falan diye ama bizim bu grubumuzdan gerek benim gerekse arkadaşlarımızın ne menfi ne siyasi çıkar beklemek, elde etmek gibi bir niyetimiz elhamdülillah yok. Şimdilik Allah'a emanet olun. Rabbim gönlünüzdekinin hayırlı olanlarını sizlere kat kat versin. Hep beraber durmak yok. Allah'ın izniyle geçmişlerimizin yanına gidene kadar çalışmaya, azmetmeye, öbür taraf için yatırım yapmaya devam.